Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Süt Obby oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde böyle. Bunlar Robux'lu arkadaşlar. Mesela uçan halı kaç Robux'muş hemen bir bakalım. iki yüz Robux. Hmm. Bu arada arkadaşlar uçan halının bir tane oradan uçları var ya, ondan bir tanesi yok, neyse. Ee, evet arkadaşlar, ama başlamadan önce sizlerden bir isteğim var arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Olduysanız arkadaşlar gelin başlayalım. Evet. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bu hafta parkurla geldi. Arkadaşlar burada çanta var. Aha. Baksanıza. Bu gerçeği, bunu gerçeği de satın alabiliyormuşuz arkadaşlar. Yani gerçekte de alabiliyormuşuz. Bu yüz Robux'muş. Süt çantası. Böyle biz de denemek amaçlı giydik. Bence güzelmiş arkadaşlar. Ben beğendim. Neyse biz şöyle gidelim. Lazerlerden de geçelim. Şöyle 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 şöyle. Şu an on ikinci seviyedeyim. Yani aşamadayım. Burada hangisi acaba? Bu oluyor mu? Aa, olmuyormuş. Çünkü ben bir tane e, ben bir tane oynadığımda şey olmuştu. İkisi de aynı çıkmıştı arkadaşlar. Ondan dolayı Ondan dolayı bir bakmak istedim. Ama arkadaşlar bir tane doğru varmış. Ondan dolayı şu kayboluyor değil mi? Bunlar kayboluyor. Bunlar da mı kayboluyor? Hı, tamam. Sanki biz biraz böyle yukarıdayız gibi, baksanıza. Şöyle arkadaşlar. Gidelim. Allah düşüyordu bas kalsın.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Ve otuza doğru yaklaştık arkadaşlar. Ee, sanırım arkadaşlar yüz seviyeden oluşan bir parkur. İşte şöyle. Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Ondan dolayı arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Acele etmemize gerek yok arkadaşlar. Aha. Dur, ben doğru bilmeye çalışacağım. Hile yapmayacağım. Ana. Bu arada öldüğünde arkadaşlar şarkı açıyor. Açılıyor. Budur kesin. Evet. Bu arada önceden oynamadım arkadaşlar. Yani hani şöyle yapıyorlar ya. Ee, ilk sol, sonra sağ, sağ. Yani iki tane sağ yapıyorlar. Ondan dolayı. Bak bu da kayboluyor. Ama bir şey olmaz. Oo. Burada da duvarlara mı dokunmayacağız? Muhtemelen öyle, çünkü geniş alan bıraktığına göre. Eğer küçük alan bıraksaydı demek ki duvarlar bize bir şey yapmazdı. Yani ben öyle düşünüyorum. kırk üçüncü seviyedeyiz. kırk dört, kırk beş. Şimdi kırk beş, kırk beş daha doksan seviye arkadaşlar. doksana da on ekle yüz yani. Bu video uzun sürebilir arkadaşlar. Bir şöyle gidelim. Uy. Ha, bir şey yapmıyormuş. Tamam. Şöyle gidelim. Bu arada bu oyunu ben bir kere oynamıştım arkadaşlar. Ee, Ama arkadaşlar oyunu bitirmedim. Arkadaşlar. Yani oyunu böyle kırklarda falan bıraktım arkadaşlar. Ondan dolayı arkadaşlar yani sonu bilmiyorum, sonun nasıl olduğunu. Mesela daha var mı? Daha varsa o zaman arkadaşlar bu video çok uzun sürecek. Abicim nasıl düşüyor ya? Neyse. Neredeydik ya, buradaydık, tamam. Şöyle. Ve altmışıncı seviyedeyiz. Hadi bakalım. Şöyle. Yani kaç aşama olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar ama böyle kırklarda falan bıraktım. Hadi bakalım. Şu an altmış üçteyim arkadaşlar. Seviye olarak şöyle. Allah. Hadi bakalım. Ve geçtik. Bir bakayım ben. Evet arkadaşlar. Ben şu an dördüncüyüm. Allah. Az daha ölüyordum ya. Kayboluyor. altmış sekiz değil. Bunlar da mı kayboluyor? Ha, yok, bunlar kaybolmuyor. Tamam. Ha, kendimiz gidemiyormuş. Kendi kendine gitti, gitmiyormuş arkadaşlar. Biz yürüyerek gidiyormuşuz. Şöyle ah. Allah. Tamam. Şöyle. Hadi bakalım. Tamam. Bu az daha düşüyordum.
Oha. Arkadaşlar hemen bir beni aşağı attı ya. Ana biz burayı nasıl yapacağız? Burası zor. Nasıl yapacağız biz burayı? Allah. Allah. Allah ve yaptık. Evet. Ölmüş olabiliriz ama gene de yaptık. Ve sekseninci seviyedeyim. Evet arkadaşlar sanırım bakın yukarıda parkur falan yok. Muhtemelen yüzde bitiyor arkadaşlar. Ben de şöyle gideyim. Bu video böyle on iki on üç dakika falan olabilir arkadaşlar ya. Ulan düz yolda bile, yani şu yolda bile gidemiyor abi ya. Şöyle bak ben bir şey buldum bak. Ben böyle bir taktik buldum. Zıplamadan geçiyorum. Tamam. Allah. Heh, şöyle. seksen altıncı seviyedeyim. Ve geçiyorum. Böyle. Gidelim arkadaşlar. Hemen gidelim. Ve arkadaşlar. Ha bakın yüzde bitiyor arkadaşlar. Şu an on bir seviyem kaldı arkadaşlar. Ve on oldu. Bakın bunu bugün e, az önce böyle büyük olanını gördük. Şimdi küçük. Arkadaşlar. dokuz seviye kaldı bak burada, belki ölebiliriz. Evet öldük. Ama arkadaşlar yani her yerde böyle bir şey olamaz. Dur. Heh. Şu uçta durman lazım. Ulan zıplıyorum ama beni aşağı atıyor. Nasıl oluyor bu? Allah Allah. Heh, şöyle tam da ortaladım. Arkadaşlar. Oy. Allah tamam. Heh, tamam.
Tamam. Bu da tamam. Heh tamamın sebebi arkadaşlar. Öyle dememin sebebi çünkü yani bitti demek. Şöyle. Hop bir hop bir geçiyoruz. Hop bir hop bir geçiyorum arkadaşlar. Ve Allah, burada zor. Bunu da şurayı ortalamam lazım. Gerçi bir de merdiven bu. Yani düşmeyiz ama bir anda boşluğu yakaladım diyelim. Evet. Ya arkadaşlar ben muhtemelen ölümle ilgili ben bir şey demeyeyim. Çünkü deyince arkadaşlar ölüyorum. Bakar mısınız şu işe? Allah. Allah. Uy. Allah tamam. Abi kameram yamuluyor. Bir de gidiyor. Arkadaşlar bir de gidiyor. Oha ben bunu yapamam. Al yaptım. Ve yaptık arkadaşlar. İşte bu kadar. Oyun bitti. Bakın arkadaşlar gördüğünüz şekilde. Bu şekilde ve beş yüz hıza kadar çıkabiliyor. Bunlar arkadaşlar sanırım yüz boyaları. Bakın burada yollar da var. Bu şekilde şöyle. Ama bu yollar niye çalışmıyor? Tamam o zaman bu da kalsın. Neyse. Gökkuşağı Obby de var arkadaşlar. Gökkuşağı Obby, Obi'yi çekeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Uy, hıza bakın abi, çok hızlıymış bu. Anla diyorum ama arkadaşlar uçan halı beni kurtardı. Arkadaşlar bakar mısınız? on beş dakika. on beş dakikadır. Baksanıza arkadaşlar. E, geldim. Bu gökkuşağı Obby'yi de çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm bir şekilde açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.